Bunu gösteriyor. Bu kart zaten bir belirsizlik kartıdır. Henüz karar aşamasıdır. Yani onu mu yapsam, bunu mu yapsam? Görüşsem mi, görüşmesem mi? Görüşürsem bundan vazgeçebilir miyim, geçemez miyim? Bu iletişim bize artı değer mi katar, eksi değer mi katar? Bu ilişki beni ileriye mi götürür, geriye mi götürür? Bu ilişkiyi sürdürmeli miyim? İşte belli bir temele oturtmalı mıyım, oturtmamalı mıyım? Mevcut düzende kalmalı mı gibi içsel olarak henüz belirsizliğin olduğu bir kartı ifade eder. Sonuç olarak aklınızdaki kişi bu iletişimin beraberinde bazı sorumlulukların da geleceğinin farkında olduğu için ve henüz buna hazır hissetmediği için, evet düşünüyordur ki düşündüğüne dair kartlar var, düşünüyor, bir adalet terazisini kuruyor ama henüz buna hazır olduğunu söyleyemeyiz. Gitgelleri var içerisinde. Dolayısıyla da bu iletişimi bu yüzden hani sürdürmüyor olabilir. Hazır olduğunda belki sizinle iletişime geçer, belki sizin iletişimlerinize karşılık verebilir. Ama şu an buna hazır değil. Hatta siz bile iletişimi başlatıyor olsanız bunu bile devamını getiremiyor olabilir. Şey diyor olabilirsiniz içinizden. Hadi sen iletişim kuramıyorsun, hadi bu adımı atmıyorsun. Ben atıyorum, bunu da sürdüremiyorsun diyor olabilirsiniz. Çünkü buna hazır değil. Yani sizin zaten hazır olsa sizin iletişimi başlatmanıza gerek kalmaz. O bir yolunu bulur ve başlatır. Bu kartlar bunu söylüyor. Kendi içinde henüz hazır olmayan birini bu iletişime davet de etseniz bu iletişime icabet edemeyebilir demek istiyor kartlar size. Yani karşınızdaki kişi hala belirsiz. Dolayısıyla da siz bu arada kendi hayatınıza devam edin. Yiyin, için, gezin, tozun, eğlenin. Kendi enerjinizi düşürmeyin, enerjinizi kaptırmayın. Ve bu arada siz de bu iletişimle ilgili neden böyle bir iletişim içerisinde olduğunuza dair kendiniz de bir terazi kurun. İçinizde bir terazi kurun. Çünkü bu size bir şey göstermek istiyor olabilir. Böyle bir iletişimin içinde olmanızın bir sebebi olabilir. Dolayısıyla böyle bir sorgulamaya götürüyor bu rehberlik sizi. Benden şimdilik bu kadar. Eğer siz kendi ilişkinizle ilgili bilgiler almak isterseniz bireysel rehberlik alabilirsiniz. Bunun için iletişim bilgilerimi açıklama kısmında yazacağım.